Abiye çarpacaksın. Çevir direksiyonu, direksiyonu çevir. Önüne bak. Çarptı. Kaza yaptı buğlem. Buğlem kaza yaptı. Geri vitese tak, geri vitese. Buğlem geri vitese tak kızım. Buradan buradan. Buna bas. Heh. Gaza bas. Heh. Öne gel. Öne tak kızım. Dur. Çarptı. Heh. Direksiyonu çevir. Çevir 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 çevir. Heh. Tamam. Düz git düz. O tarafa değil. O tarafa değil, o tarafa. Oraya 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 gideceksin işte. Çevir. Heh. Tamam düz git. Kızım çarptı çarptı.